Merhaba, ben Logo Destek Hizmetleri ekibinden Mustafa Sert. Bu videoda iş emri reçetesinin kullanımından bahsedeceğim. İş emri reçetesi özelliği, iş emri ile üretim takibi yapan işletmeler için mamulün reçetesini iş emri belgesi bazında kaydederek daha sonra ürünün reçetesinde yine iş emri belgesi bazında değişiklik yapılabilmesini sağlamak amacıyla kullanılmaktadır. Bu sayede iş emirlerinin üretim ambarına çıkışlarının yapıldığı gün itibariyle saklanan reçete üzerinden iş emri belgesi bazında bir takım revizyonların yapılabilmesi ve üretim sonu kayıtlarının saklanan iş emri reçetesine göre gerçekleştirilebilmesi sağlanmaktadır. İş emri reçetesi özelliğinin kullanılabilmesi için üretim parametrelerinde bulunan iş emri ile reçete sakla parametresinin işaretli olması gerekmektedir. Bu parametre işaretlendiğinde iş emri girişi ekranına iş emrine bağlı reçete kayıtları adında yeni bir sekme açılacaktır. Ve aynı zamanda sabit bilgiler sekmesinde ise reçete saklansın adı ile ekranda görüldüğü gibi bir parametre eklenecektir. Yeni bir iş emri oluşturulurken bu parametre varsayılan olarak işaretli gelmektedir. Ve bu parametre işaretli iken bir iş emri belgesi kaydedildiğinde mamulün varsayılan reçetesi iş emrine bağlı reçete kayıtları ekranına otomatik olarak getirilmektedir. İş emri reçetesi kaydedildikten sonra bu ekran üzerinden mamulün standart reçetesi üzerinde bileşen değişiklikleri sağlanabilmektedir. Örneğin ekranda görülen bir nolu iş emrine ait iş emri reçetesinde yeni bir bileşen ekleme işlemi gerçekleştirelim. Mamulün standart reçetesinde yalnızca yarı mamul 1 ve yarı mamul 2 bileşenleri bulunmaktadır. Bu mamulün reçetesine iş emri reçetesi bazında yarı mamul 3 stoğunu eklediğimizde mamulün iş emri bazında reçetesi ekranın sol bölümünde yeni haliyle gösterilmektedir. Veya bir bileşen üzerinde miktar değişikliği veya bileşenin silinmesi gibi değişiklikler de sağlanabilir. İş emri reçetelerinin üretim sonu kayıtlarında kullanılmasına örnek olarak şu an oluşturmuş olduğumuz bir nolu iş emri belgesine ait bir üretim sonu kaydı gerçekleştirmek istediğimizde Üretim sonu kaydı ekranından iş emri belge numarası seçim yapıldığında ve bununla ilgili fiş üretme işlemi gerçekleştirildiğinde artık mamulün standart reçetesi baz alınmayarak doğrudan iş emrinde yeni revizyon yapılan iş emri reçetesi dikkate alınarak üretim sonu kayıtları oluşacaktır. Buna göre reçeteye yeni eklemiş olduğumuz yarı mamul 3 stoğu için bir çıkış hareketi gerçekleşti. Bu şekilde üretim sonu kayıtlarında iş emri reçetelerinin kullanılması sağlanabilir. İş emri belgesinde mamulün reçetesi kaydedilmediğinde veya reçete iptali yapıldığında da üretim sonu kayıtlarının yine mamulün standart reçetesine göre oluşması sağlanabilir. Yine bir örnek olarak biraz önce oluşturmuş olduğumuz iş emrinin iş emrine bağlı reçete kayıtları ekranından reçete iptalini gerçekleştirerek tekrar üretim sonu kaydı yaptığımızda ekranda görüldüğü gibi yalnızca yarı mamul 1 ve yarı mamul 2 olan ve ürünün varsayılan reçetesinde bulunan bileşenler sarf edilmektedir. İş emri reçetelerinin aynı zamanda MRP uygulamasında da kullanımı desteklenmektedir. MRP'nin kayıtlı iş emri reçetelerini dikkate alarak çalışması ve bu sayede mamul ve yarı mamul ihtiyaçlarını karşılamak için sistemde mevcut iş emirlerini kullanması ve bu iş emirlerine ait düzenlenmiş reçeteler varsa bunları da dikkate alarak yarı mamul ve ham madde ihtiyaçlarını planlaması sağlanabilmektedir. Bunun için MRP parametrelerinde sipariş bazında rezervasyon parametresinin işaretli olması gerekmektedir. İş emri reçetelerinin malzeme gereksinim planlama tarafından dikkate alınması için MRP çalıştırma parametreleri ekranından iş emri reçetesi kontrol edilsin parametresinin işaretli olması gerekmektedir. MRP'nin iş emri reçetelerini dikkate alarak ihtiyaçları karşılaması için farklı senaryolar bulunmaktadır. Bunlardan ilki olan birinci senaryoda mamul için açılmış olan bir iş emri ekranda görüldüğü gibi müşteri siparişinde rezerve edilmiştir. Bir iş emrinin müşteri siparişinde rezerve edilmesi için iş emri girişi ekranında bulunan sipariş no ve sipkont bilgilerinin doldurulması gerekmektedir. Ayrıca stok planlama kayıtlarında ilgili mamul için planlama 2 sekmesinde bulunan iş emri ve planlama yöntemi sipariş bazında olarak işaretlenmiştir.
Müşteri siparişine rezerve edilen iş emri belgesi üzerinde iş emri belgesine bağlı reçete kayıtlarında herhangi bir bileşen değişikliği yapıldığında, örneğin mamulün standart reçetesinde bulunmayan yarı mamul 03 kodlu bileşen reçeteye eklendiğinde ve bu senaryo üzerinden malzeme gereksinim planı iş emri reçetesi kontrol edilsin parametresi ile birlikte çalıştırıldığında mevcut iş emri belgesi ile eşleşme sağlanarak iş emri reçetesi dikkate alınıp planlama bunun üzerinden oluşturulacaktır. Ekranda görüldüğü gibi yarı mamul 3 bileşeni için bir iş emri önerilmektedir. Ayrıca bu yarı mamul 3 bileşeninin altında bulunan ham madde 3 bileşeni için de bir satın alma siparişi önerilmektedir. Diğer bir ikinci senaryoda ise iş emrinin müşteri siparişine rezerve edilmediğini varsayalım. İlgili iş emri belgesinde sipariş no ve sipkont alanlarını sildiğimizde bu iş emri serbest bir iş emri haline dönüşecektir. Daha önce saklanan reçete üzerinde yine bir değişiklik yapmayarak mevcut reçetenin korunmasını sağladık. Ve yine stok planlama kayıtları ekranında iş emri ve planlama yönteminin sipariş bazında olduğunu varsayalım. Bu durumda iş emri reçetesi kontrol edilsin parametresi ile MRP çalıştırıldığında iş emrinin reçetesi ancak varsayılan reçete ile aynı ise mamul ihtiyaçlarında kullanılabilecektir. Yani bu durumda mamulün iş emri reçetesinde sağladığımız değişiklik dikkate alınmayarak yeni bir iş emri belgesi önerilerek mevcut belge ile herhangi bir eşleşme sağlanmayacaktır. İş emri dengeleme yapılmak üzere malzeme gereksiniminden iş emri oluşturma ekranını açtığımızda ise daha önce açılmış ve sipariş bağlantısı bulunmayan iş emri belgesi ile bir eşleşme sağlanamayacağı için eğer farklı bir belgede bu iş emrine ihtiyaç duyulmuyorsa belge iptal önerisi sağlanacaktır. Ekranda görüleceği üzere daha önce açılmış olan bir nolu iş emri için belge iptal önerisi bulunmakta ve mamulün reçetesinde bulunan ihtiyaçlar için de yeni iş emri belgeleri önerilmektedir. Diğer bir üçüncü senaryoda ise mamul sipariş bazında takip edilmiyorsa, yani stok planlama kayıtlarında planlama 2 sekmesinde bulunan iş emri ve planlama yöntemi sipariş bazında değil ise Bu durumda iş emirleri tüm ihtiyaçların kullanabileceği şekilde serbest durumdadır. İhtiyaçlar karşılanırken herhangi bir serbest iş emri belgesi kullanılabilir. Kullanılan iş emrindeki mamulün iş emri reçetesi ürünün varsayılan reçetesinden farklı ise iş emri reçetesi dikkate alınacaktır ve bileşen ihtiyaçları iş emri reçetesine göre belirlenecektir.